Mesela sana şöyle söyleyeyim. Şimdi Muslera, Torreira, Mertens, Osimhen.
Mertens, Osimhen, Omurga.
Seneye yoklar bunlar.
Evet.
Doğru mu?
Torreira olabilir de.
Menajerin açıklamasını duydum. Boca'ya gidiyor diye.
Torreira olabilir bence. Yaşı onun bir iki sene sonra öyle planları var. Torreira kalacaktır benim tahminim.
Hayır, ben öyle okudum. O yüzden söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani sezon sonu Boca'ya gitmek istiyor falan diye. Bir sene kalmış çünkü sözleşmesinin bitmesine. Belki de Galatasaray uzatmayacaksa satmak ister. O da olabilir yani bir sene kalmışsa oyuncudan para kazanmak ister.
İhtimaller dahilinde tabii. Tabii.
Şimdi seneye olmayacak oyuncu kendini sahada risk eder mi?
Etmez. Çünkü yeni bir takıma transfer olacak. Sakatlığıyla beraber o transferi de suya düşsün istemez.
İstemez. Türk olsa sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Yani Türk oyuncu da bunu çok göremez.
Evet.
Ya oynamaz ya da oynar, sahada her şeyini verir.
Ya yeni sezon için şunu söylemekte fayda var. Galatasaray bir omurgasını, iskeletini değiştirecek ama Fenerbahçe'de bu kadar köklü değişimler sanıyorum ki olmayacak.